Suyu.
Hmm.
Şeyden kullanırdık, caradan. Ama caralar epey büyücük. Her mızma bir cara alırdım ben. Öyle su getirirdim. Çok zordu, evvelki işler çok zordu. Naylon şeyine hiç yoktu naylon. Sonra çıktı. Bakır, cara, şöyle zor işler yani. Ekin biçecek, elimizle biçerdik. Biçer falan yok. Elimizle biçecek, elimizden onu bağlayacak.
Değil mi?
Eşeğe yükledecek, e, daha harmana getirecek, yerinde olmaz. <laughs> Ormana getirecek. Döveceğimiz tahtadandı. Tahtanın arkasına ne?
Evet.
Söyleyemem ha.
Evet arkadaş. Neydi bu? Oruk muydu?
Evet.
Oruk yapımı bitti. Yani şey, içli köfte.
Çakmak taşı, o tahtanın arkasına şu kapı kadar tahtadır.
Videoların uzunu şeydi arkadaşlar. Diğer videolarda.
Çakmak taşı çakarlardı. Ondan o buğdaları döverdik.